Herkese merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte ekiple beraber G T A beş Online playlistlere kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Bugün ne yapacağız? Bugün güzel mi güzel bir face to face oynayacağız kardeşlerim. Ya mükemmel olacağına inanıyorum. Bu arada normalde Ako da olacaktı. Bu videoda gene Ako olacaktı ama gene maalesef ki Ako'muz yok. Niye yok abi? Bu Kayseri'deki internet kafecilerin alayına diss atıyoruz, buradan gönderiyoruz.
Abi ben anlamadım.
Şu internet kafelere artık G T A beşinizi yükleyin abi. Deli misiniz, divane misiniz ya? Dostlar adam internet kafe internet kafe geziyor ama G T A beş bulamadığı için, hani yüklü olan bilgisayar bulamadığı için maalesef ki giremiyor. Neyse kardeşlerim, bu arada daha çok böyle hani G T A beş playlist videolarına gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoş geldiniz dostlar.
Ay ay.
Bak la, hoş geldiniz diyorum, hoş, hoş bulduk diye yok.
Hadi başla. Boş.
Oğlum ananızı avradınızı.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk ya.
Allah Allah.
Şu oyunun sesi Allah aşkına kısın. Bangır bangır kafam şişti ya.
Salak. Dostlar bu arada ilk videoyu Osman atabilecek, Tando atamayacak kanalına, ama bu videoyu hem Osman'da hem Tando'da göreceksiniz.
Şu oyunun sesini kısın.
O yüzden onların kanallarında açıklamalara koyacağım. Gidip onlara da abone olabilirsiniz. Onlardan da izleyebilirsiniz kardeşlerim. Haberiniz olsun.
Aynen öyle abi. Ben de izleyebilirsiniz.
Aynen.
Bak şu sesi niye kısmadınız abi?
Sıkıntılı mısın abi?
Niye? Hadi bakalım, gelin bakalım. Bisiklet mi süreceğiz şimdi?
Hepimiz aynı mı giymişiz amına?
Hadi.
<laughs> Nasıl oldu?
<laughs> Bilmiyorum ki o herhalde kanka. İkimiz aynı giyinmişiz.
<laughs>
<laughs> Kanka Caps Lock tuşuna basarak hızlı gidebilirsiniz. Sadece Caps Lock'a bir kez basarsanız böyle karakteriniz hızlı gider abi. Gidiyorsunuz değil mi? Tamam, okey. Dostlar hadi bakalım. <laughs> Face to face'de bayağı abi kuşluk, şerefsizlik dönüyor yani kanka.
Aa, Face Face'te var ya çok şey ya. Aha!
<laughs>
Hayır. Hayır. Ya candan faydalanıyorlar ya.
Dur abi dur ya, dur gözüsün.
Şu terbiyesizlik yapıyorlar ya.
Başlar başlamaz. Evet canlar. Hepinize canlar.
<laughs>
Ay lan.
Gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Görüşürüz tanıdı ya.
Abi Tandı poku yedi abi.
Geliyor.
Tandı poku yedi.
Geliyor.
Bu ne la? Bu ne oğlum?
Bu ne lan? Oğlum önümü görmüyorum.
Toplara moplara vuruyoruz ha.
Ananı.
İkinci araçta ne var?
Ya araba gibi senin ananı.
Ananı satayım. Oo, Osman da düşmüş. Osman da düşmüş.
Oğlum araba ön takla at lan.
<laughs> O kim la?
Gel lan buraya.
Ha. Yürü git lan. Yürü git oğlum. Bak ya.
Gel lan buraya. <laughs> Gel gel.
Yürü git kal. <laughs> Allah Allah.
Var. Ya top gibi ananı avradını ya.
Tandı arkadakine vur Tandı, bana vurma.
Benim suçum yok.
Ay.
Benim suçum yok. Benim suçum yok.
<laughs> Abi bir an paraş gelsin de ben size ne yapacağım biliyorum.
Geç abi geç.
Bir an paraş gelsin.
Ya becerebilen teknik.
Ben abi sana var ya yan paraş gelir.
Hay anasını.
Haydi görüşürüz.
Hay anasını
<laughs>
O birinciliği kaptı abi. Abi bu, bu araç da kötüymüş la.
Evet.
Golf aracı ne?
Allah belasını versin böyle aracın ya.
Bir de daha yeni ben sıkıştım biliyor musun o köşede.
Sıçtım lan, nasıl? <laughs> Nasıl yani ya?
Ya diyorum ya abi, dünyada olabilecek şeyler hep benim başıma geliyor ya.
<laughs>
Abi şuradan sıkışmayı nasıl becerdin?
Tanrı sen var ya boku yedin. Ben sana söyleyeyim, sana oyun attırmayacağız bu oyunu.
Harbi var ya bitmezse.
Sen o golf aracıyla var ya. Hayır. Osman elleme sakın. Oha tamam.
Ananı ya.
Oh oh.
Yürü lan.
Oh.
Neyse.
Abi araba
Oh.
Hadi.
kilometre hızla gidiyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi neredesin lan?
Koşsak daha hızlı giderik ama.
<laughs>
<laughs> Bu ne ya abi?
Neredesin sen?
Tanrı neredesin?
Aa!
Neredesin?
Ne oluyor orada? Ne oluyor?
Bak.
Neredesin lan?
<laughs>
Bak.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Topaç gibi çevirdik Tanrı, topaç gibi. <laughs>
Ya abi bir de en baştan başlatıyor.
Am, gel lan buraya.
Hayır hayır. Hı?
<laughs> Gel buraya gel gel buraya gel.
Evet.
Bu oyun bitmeyecek abi zaten, bu oyun bitmeyecek. Bak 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 la.
Hayır. <laughs>
<laughs> Tanrı gelme, Tanrı Tanrı gelme.
Hayır oğlum nasıl düştüm ben oradan?
Allah. Tanrı oradan düşecek misin, dur bakalım.
Ya abicim ya yapma ya.
Düşmedim.
<laughs>
Hayatta tuttum.
Tanrı Tanrı.
Abi yapma yapma yapma.
Dur sen ne aldın? Sen ne arabası aldın?
Kanka ben daha yeni alıyorum.
Ya
Aha.
Daha anladım.
delireceğim vallahi delireceğim. Daha ikinci arabada cinnet geçirmeye başladım.
Geldim.
<laughs> Tanrı düşmüş lan harbi.
Nasıl bir şeye bakmış ne? <laughs> Ana full ızdırap, her gün ızdırap.
Abi altındaki araca bak.
<gasps>
Gözünü seveyim.
Hayır.
Lan atamadım, atamadım, vuramadım, vuramadım.
Oo var ya son anda.
Vuramadım. Tamam da hadi şunu da yapayım da öyle gideyim kanka.
Ya sabır, ya sabır.
<laughs>
Ya araba durmuyor da vallahi delireceğim, böyle araba olmaz olsun ya.
Son anda var ya çok fena.
Abi işte kanka face to face'in olayı bu tanıdık.
Aa, nedir?
<laughs> Tanıdığı bir kez daha attım ha. Aha geliyor Osman. Yürü git lan.
Sen arkadan girsen bir şey olur sen arkadan. <laughs>
Girsen oluyor tabi. Bak lan nasıl geliyor.
Ya abi sen bittin sen var ya.
Yok yok yok. Oha! Oha!
<laughs> Yok hayır.
Yürü git lan. Allah'tan atmadı ha.
Allah'ım.
<laughs> Tanrı hala golf. Tamam tamam Osman, Tanrı'ya dokunma da bir şey yapsın adam. Başka araçları gör.
Vallahi delireceğim ya, bir de vallahi elleri sıkıştı küçücük araba.
Çekil lan terbiyesiz.
Abi sen bunda nasıl geçeceksin? Limuzin aldın. <laughs>
Ya ben vurmayacağım Tanrı'ya valla.
Allah'ım.
<laughs> Abi Tanrı'ya kaç saniye fark atmışız ya, gözünü seveyim. <laughs> Tanrı.
Evet ha.
Tanrı'ya vur, vurmuyorum Tanrı sana.
Ha ben de vurma geç abi geç.
Vurmayın abi bana.
Bak la bak bak.
Geçeyim.
Vurma vurma Tanrı'ya vurma.
Sen nasıl <laughs>
<laughs>
Bowling topu şeyine de vurdum Allah'ım.
Gel bak bak la.
Bas abi bas. Bas abi bas.
Geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum yanına. Bıtın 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 sen.
Şükür be, sonunda adam akıllı bir arabaya geçtik ya.
Yalnız Tanrı şey aldı ha. Osman Krieger, Krieger aldı.
Ee, evet.
Harbi sıkıntı yani.
Abi bunda C T R L falan basınca mı arabayı kontrol ediyorduk?
Dur bakalım bu araç ne?
Kanka hani C T R L ve Shift.
Oo.
Biz ne aldık lan? Oo şey aldık Osman. Tanrı'yı bir, bir el daha düşürebiliriz aslında.
<laughs>
<laughs> Tanrı Osya Osman atsana.
Abi nasıl gidiyor? Götü başı dağıttık vallahi.
Ta Tanrı Osman atsana. Tanrı Osman atsana. <laughs> Tanrı Tanrı'ya dokunmadık öyle işte. Lan malım ben.
Virajı alamadım abi, virajı alamadım.
Abi ben de viraj alamadım kanka. Ben de viraj alamadım. <laughs> Tanrı Osman at Tanrı.
Abi.
Uğraş Osman'la.
Ya mısın nesine de.
Virajı aldırmazsam aldırtmam.
<laughs>
Virajı aldırmazsam aldırtmam.
<laughs>
Gel buraya gel. Hayır hayır.
<laughs>
Oğlum nasıl bir şey olmadı lan?
Ah şuradan geçeyim tamam. Tanrı neredesin lan Tanrı?
Aç abi.
Ya dümbük geçti ya.
Oo.
<laughs> Dümbük geçti ya. Osman'da ne var?
Hayır hayır hayır.
Osman'da ne var? Osman'da ne var?
Motor aldım amına. Motor işte.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Hayır.
Üf! Ya anasını satayım ya.
Sıçış başladı. Şimdi sıçış başladı.
<laughs> Başladı, sıçışı başlattı abi.
Aa rampa aracı aldı.
Abi motorla bir şey yapamaz ya. Hemen hızlı kaçarız aralardan. Sonra da gençlik yaparız. Yalnız harita çok güzelmiş ha.
Aha. <laughs>
Haritayı harbi sevdim ben.
Rampa aracı götü başı dağıttı zaten başlar başlamaz.
<laughs> Ne oldu orada?
Allah! <laughs> Abicim ya.
Ne oldu orada? Tandı attın mı? Helal olsun Tandı lan. At.
Tam da attı beni ya.
Helal olsun. Yürü git. Yürü git. <laughs> İşte o. İşte o.
Ya abicim ya.
Tandı onu bir kez daha at. Tandı onu bir kez daha at. Tandı.
Yo artık yakalanmam yakalanmam.
Ya bekle, sen, seni yakalayamadım bekle. Ya yakalanmadı ya.
Hadi bye.
Ya bu ne ya?
Yakalanmadı ya.
<laughs>
Ulan aldığımız araca bak. Bok gibi araç.
Yakalanmadı ya.
Bok gibi araç. Bok gibi araç. Osman geç.
O ne lan? O ne lan?
Ah.
O ne lan?
Vuramadım ya. Vuramadım ya.
Bu araçla oyun bitmez.
<laughs> Bitmez zaten abi, daha var.
Bu ne lan?
Bu araçla oyun.
Ford Focus mu? <laughs> Bu nasıl araçtır oğlum?
Corsita kanka, Corsita ya. Tandı'dan ne, hangi araç var? Abi Tandı bulaşmasın da bize. Tandı hangi aracın var lan?
Limuzin, limuzin.
Ha limuz.
Limuzin var limuzin.
Ah! Ah!
Aa.
<laughs> Kaç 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 kaç.
O ne abi, Opel Corsa mı?
<laughs> O beni korursa. Tandı git şeye vursana lan. Tandı Osman'a vursana.
Yok yok. Yine ortada yakalanacağız herhalde tam ya.
<laughs> Tandı Osman'a vur Tandı hadi.
Şuradan kaçarak kaç.
Lan vuramadı ya.
<laughs>
Kardeşim şu şu virajı iyi dönersek Osman'ı belki alabiliriz hadi.
Ya ben
Oha gel buraya Osman, topaç gibi oynayacağım seninle, topaç gibi.
O ne lan? Abo! Abo!
Amına.
Allah için ya.
Abo!
<laughs> Tandı yetişebilirsin şu an. Osman'ı attım kanka.
Ya.
Ne abi, ne aldınız?
Kanka bende zırhlı var şu an. <laughs>
Allah.
Zırhlı araç almış ya.
İşte o.
Allah.
Ne oldu lan Osman? Bitim bitim bitireceğim oğlum seni. Bitim bitim. Gel buraya gel.
Yedik ya, bok yedik ya.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Allah
Lan lan lan.
Tandı Osman'ı salma.
bak ya, nasıl sıkışabiliyor ya.
Lan acı bana lan acı bana.
Acımayacağım sana. Gel buraya gel. Gel buraya.
Lan oğlum.
Buraya gelin buraya.
Topaç gibi oynarız adamla oğlum biz.
Buraya gelin.
Topaç gibi. Gel buraya.
Yardım abi yardım.
Kaçma. <laughs> Oho.
Anam çok.
Oho.
Düşürdüm.
Oho. Ulan sen kimsin lan?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Kimsin? Hı? Abi bu araç atılmıyor ki. Senin araç da bayağı şey ha.
Aa, ben şuradan bir kaçalım abi hemen.
<laughs>
Tamam.
Şuradan bir kaçalım abi.
Yalnız.
Buko düştü mü?
Yok düşmedim, gel buraya.
Niye oğlum sen sen niye düşüremedin ya?
Bizi yumrukladık abi.
Aa, vurdum lan. Lan nasıl?
Hayır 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 devam devam bas.
Ya abi tamam.
Hız yok.
Yetişemem artık ona.
Şöyle hop.
Evet tamam.
<laughs> Kardeşlerim nasıl?
Araba sakın ters dönme.
Ay anasını
Osman'ı
Ananı.
satayım ya.
patı patı patlattık abi.
Lan.
Abi çok kötü araç. Berbat araç geldi beyler.
Polis alıyor polis. Polis.
<laughs>
Çok kötü araç geldi. Bununla var ya hızlı bitirmem lazım. Bunları hızlı bitirmem lazım.
Evet. Buko gel bakayım buraya Buko.
Polisiniz geldi. Polisiniz geldi.
Sen ne aldın? Sen ne aldın?
Bende zırhlı araç var.
Aa vuramadım ya. Nasıl zırhlı aracım var?
İşte zırhlı araç.
Nasıl lan? Zırhlı aracım olmaması lazım.
Ya şeyde Ford'dan sonraki işte öncedeki küçük araba var ya.
Ha abi sıçtık.
İyi motor bu ne?
Abi sıçtık.
Ya abi Opel Corsa geldi ya.
Opel Corsa bok gibi kanka.
Orada bekleme, orada bekleme. Gel gel.
Bu ne harbi? Bu yeni mi geldi?
<laughs> Yürü git, yürü git.
<laughs>
<laughs> Yürü git, gelmem. Gelmem, yürü git.
Gel.
<laughs> Tandı yardım et Tandı.
Gel gel.
Ya şu hareketi var ya, şu hareketi şu hareketi
<laughs> Sen de biri git. Koş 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 koş.
Anana.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Bas oğlum. Bas oğlum.
Sen ya.
Git oğlum. Gittir oğlum. Geldir oğlum. Hayır hayır. Of. Geliyor geliyor geliyor.
Ananı avradını
Oğlum bu araba götü başı çok dağıtıyor.
Geliyor işte bu.
ya. Böyle arabanın var ya ben.
Ölçek iş gibi bu araba ya.
O ne lan?
Rampa. Tandı gel buraya gel.
Rampa aracı.
<laughs> Tandı.
Tandı geldi, tandı geldi, tandı geldi.
Ulan hayırdır lan? <laughs>
Ya abi, ya yapma ya.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Lan oğlum.
Oha.
Aç lan.
Oha gel buraya sen gel. Gel buraya sen gel.
Hayır hayır hayır.
Gel buraya gel. Yalnız Tandı'da yine korusu da var ha. Yine geçemeyecek Tandı. <laughs> Oha aslında. Osman bir taktiğim var. Tandı'yı ben havaya fırlatacağım, sen de havada vuracaksın.
Böyle vuracağım top gibi oğlum.
<laughs> Tandı hadi lan üzerimden geç Osman'a şey yap. Aa vuramadım, vurdu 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 vurdu. <laughs> Yemin ediyorum onu bekliyordum.
Ya bu araba var ya, ne manevra yapabiliyor, ne kafayı yiyeceğim.
Ah vurma. Oha. Oha gel buraya gel. Gel buraya kapat gel. Vay şerefsiz. Hı? <laughs> Tandı tandı o değil, Tandı'ya olan onu ya.
Ah!
Osman ne yaptın lan?
Abi ben anlamadım.
<laughs> Ne yaptın oğlum? Tandı gel gel. Devam.
A few moments later.
<laughs> Ya sabır.
<laughs> Tandı'ya bak. Havadan düşüyor. Tamam tamam Tandı ellemiyorum.
Lan yere düştü.
Tandı'yı ellemiyorum ben tamam.
Aynen ben de ellemiyorum abi, devam.
Tandı ellemiyorum. Tandı gene bir beş defa. Abi sıçtık. Abi sıçtık abi. Abi ne geldi abi? Bu ne abi?
Geçeceğim. Bu oyun bende abi.
Bu ne kardeşlerim? Vallahi sıçtık.
Geç Tanrı kardeş, geç geç geç. <laughs>
Vallahi sıçtık dostlar. Buyurun dostlar buyurun. İb Halil İbrahim sofrasına.
Buyurun dostlar buyurun. Hadi. <laughs> Topaç gibi oynamam ben size.
Vallahi düşüyordum daha iyi.
<laughs> Topaç. Kaç baba kaç.
Ben niye araba Ya bunu kim koydu buraya?
Asi bırak oğlum la. La oğlum bırak la.
Düşme.
La oğlum bırak la.
Kur'an çarpsın düşme.
La oğlum bırak la.
Topaç gibi oynamam ben size.
Oha.
Burada
Koş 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 koş.
Bir şeye takıldım ya.
Koş. Bak la bak la bilerek de basmıyor ki.
<laughs> Topaç gibi oynamam ben.
<laughs> Dur la kardeşim la. Dur la kardeşim la. Dur la kardeşim.
He.
Oha.
Anam.
<laughs> Tandı yardım et, Tandı yardım et. <laughs> Kanka gel buraya kanka yardım et. Bak işte.
Yeter lan yeter lan.
Kaç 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 kaç.
Aa!
Kaç. La Tandı da mı zırhlıyla geliyor? Kafayı yiyeceğim.
Tandu Tandu çarpışlar Tandu.
Tandı da zırhlıyla geliyor. Oo! Efsane hareket. Efsane hareket.
Sizi var ya seni bitir bitir bitirdim. Gel lan buraya.
Abi benim kapı çaldı geliyor böyle. Hemen kapı çaldı geliyor. <laughs> Abi beni attınız mı? Abi beni topaç gibi oynuyorlar. Allah'ım kafayı yiyeceğim, düştüm ya. <laughs> Yalnız Osi çok fena hareket yapmadım mı orada?
He.
İkinizi çarpıştırdım.
Oğlum
Acayip iyiydi abi.
Helal olsun.
Bak gene geliyor oğlum, gitsene. Başımın belalısı.
<laughs> Gel oraya, zırhlı araç ambulans.
Ambulans.
Allah.
<laughs> Ne oldu Osman nasıl? Ya Osman niye düşüyor ya? Niye düşüyor ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Aha Osman sen sonuncu olmuşsun. Tam da öne geçmiş oğlum.
Ben, abi ben sonuncuyum lan.
Abi biraz git bak, bizi atıyorsun sen ha sürekli.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs> Tandı bana vurmasana lan.
Size yaptık, sizi şöyle bir.
Tandı bana vurma lan.
Tandı bu koyu.
Sen bittin. Hepiniz bittiniz lan.
Ben kaçtım ben kaçtım. Ya git işte. Çocuk bak gelirim oraya. Uf uf uf. Hadi oğlum.
Ya yok artık.
Bas oğlum.
Tandı ittirme, Tandı ittir beni.
Bastır oğlum.
Tandı ittir.
Bastır oğlum. Bastır oğlum.
İttiremiyorum, ittiremiyorum.
Bastır oğlum.
İttirin beni.
Hayır. Dur. Dur. Uf tamam. Tamam of, son anda son anda. Of abi limuzin de kötü ya.
Ya abi yok böyle bir şey ya. Hayır ya. Tandı elleme bana.
<laughs> Tam delleme bana.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tam del. Ya yürü gidin oğlum, yürü gidin.
Ah ah ah.
Hop.
<laughs> Tandı ha.
Evet hadi haydi görüşürüz.
Kanka beni de attı Tandı ya. Beni de attı Tandı ya.
<laughs> Abi.
Tandı beni de attı ya.
Dur bakalım. <laughs> Tandı ama nasıl düştü? <laughs>
<laughs>
Geliyorum.
Abi çok eğlenceli ya. Harita bayağı güzelmiş bu arada ha.
Bittiniz abi.
Dostlar yüzde doksan dokuz imkansız hareketi yaptık. Tak life çaktık abi ekibe. Oha Osman ne yapıyorsun la?
Ya. Ya hayır.
<laughs> Değişik ya. Dur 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 dur. Of, orada atsaydım var ya dellenirdim. Dellenirdim.
Orada keşke ataydım ya. Oğlum nasıl?
Bu arada benim son aracım ha beyler. Ben bayağı hızlı bitirdim. Oha biraz sizi trolleyeceğim abi.
Oğlum beş dakika fark var lan.
Oha beş dakika. Lan Tandı. Tandı da bak durdu. Tandı da durdu. Tandı at şunu, Tandı at şunu.
Hayır hayır.
<laughs> Helal helal.
Hayır.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Lan düzeltin beni lan. Lan yardım.
Gel buraya.
Ya terbiyesiz adam beni niye attın sen?
<laughs>
Sen şimdi bittim.
Ya hayır ya.
Buraya kadar geldim, araba almadım.
Tandı'yı çok fena attım.
Bak.
<laughs> Tandı, Tandı'yı çok fena attım Osman. <laughs> Ya böyle oğlum, bizde böyle
Eee ben yapın abi.
Abi ben birincilikten nasıl üçüncülük oldum ya?
olur.
Ben anasını.
<laughs> Yürü git, yürü git.
Gel. Kafa kafaya.
Yürü git, yürü git, yürü git.
Aha.
Ya bak işte ya, bak işte ya.
Aa. Kafa kafaya.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Für meine Bratkos, Locos, Vatos, A Apostroph, Amo alla Amos.
Ne oluyor orada, ne oluyor orada?
Hayır.
Kafa kafaya. Ben bu arabayı bırakmayacağım ki.
Osman düştün mü lan? Osman da düşmüş. <laughs> Bak Tandı bak, yürü git çocuk bak.
Gel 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 gel.
Bak yürü git çocuk. <laughs> Eyvallah kanka, şuradan hemen hızlıca.
Ya çirkef ya.
Hızlı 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 hızlı. Vallahi çirkef bu Tandı.
Cidden.
Oh gel gel sen bana bulaşıyorsun ha.
Ben sana bulaşmıyorum. Bir yol ver, yol istedim, yol istedim.
Yol üstü Tandı, Tandı yürü git oğlum, bana mı şey kalkıyor?
Hadi ona, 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 ona. Benim suçum yok.
Lan yürü git.
Hayır, hayır. Ah.
Ya Tandı senin ben var ya. Bak bir de Osman attı. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Benim suçum yok.
Bir de Osman attı.
Tamam, şu geçeyim şu arabayı.
Oğlum ikiniz de bitin bitin bitireceğim. İkinizi de.
<laughs> Sen sen de acı bana.
<laughs>
Acı bana.
Tandı vur ona.
<laughs>
<laughs> Tandı vur ona. Ya abi.
Ya abi bekle. Bize yaklaştı bizim acilen bu arabayı bırakmam lazım.
Bu ne ya abi? Bu araba.
Tabi abi o aracı bırakman lazım.
Oo.
Tandı diyeyim sana bak. Yürü git.
Sizi harcadım harcadım sizi
Yürü git.
Yürüyüp gidemem.
bitirdim.
Sen de gidersin.
Dur abi. Sağladık herhalde dengeyi. Sağladık herhalde dengeyi. Sağladık sağladık. Abi Osman aldı bu sefer de, kafayı yersin.
Ya ya. <laughs> Evet.
Hop şuradan bir geçelim abi.
Ya bebe yürü git bebe.
<laughs> Benim be.
Yürü git bebe. Yürü git bebe. Uf.
Hadi.
Uf.
Abi keşke almasaydım.
Lan anan avradını seni gibi vardı. <laughs> Ya abi.
Ee,
Keşke almasaydım.
Bak dellendim.
Çantada ne varmış bakalım.
Heh, gel buraya Tandı gel. Gel buraya.
Keşke almasaydım.
<laughs> Sen nereye giriyorsun oğlum?
Keşke. Aa!
<laughs> Manava girdi adam.
Düşürüyordum
Dalga mı geçiyorsun lan?
vallahi. Vallahi düşürüyordum.
Adam manava girdi ya. Osman yürü git bak. Ben sana söyleyeyim bak.
Ee,
İkinci, ikinci alamazsın. İkinci alamazsın. Of. Of. Harika hareket çaktım yalnız var ya. Düştün mü lan bir de?
ya anasını satayım düştüm lan.
<laughs> Abi bu oyunun professionalıyız ya, sıkıntılı. Osman Tandı golfle geliyor bak.
Geliyorum, geliyorum.
Onu at, kesinlikle at. Yoksa o ikinci olur ha diyeyim.
Geliyorum, geliyorum.
Of. <laughs>
Lan nasıl lan? Oğlum bu nasıl bir iş?
Bir de Osman'ı da attı. Koş, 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 koş. Burada atamaz, burada atamaz.
Neredeler abi? Neredeler?
Of, son anda, son anda, son anda.
Neredeler abi? Neredeler?
Bisiklete geçtim.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Bisiklete geçtim, bisiklete.
Neredesiniz?
Bisiklette misin?
Evet.
Neredesiniz?
Oha.
Osman Tandı'ya atman lazım. Osman Tandı'ya atman lazım. Vallahi ikinci olaman ha. <laughs>
<laughs>
Ne oluyor abi orada?
Hadi lan olmadı lan.
Orada ne oluyor abi?
Hayır.
Düş düş.
Ne oluyor abi burada? Ne oluyor abi burada? Aha düştü vallahi.
Hayır ya, oraya kadar gelmişken olamaz.
<laughs> Kaç abi kaç.
Ya araba, biz bu arabayı akşama kadar bırakamayız ya.
Osman yürü git. Osman yürü git.
Lan sen aşağı düşmedin mi?
<laughs> Yok oğlum. <laughs> Salak yanında geç.
Ne oldu az önce?
Oğlum ben dengemi sağladım.
Deneyebilir miyim?
Gözüm kör mü ney lan?
<laughs> Salak yanından geçeceğim duruyor. Ya Osman yürü git çocuğum.
Ney ney?
Yürü git çocuk. Yürü git çocuk. <laughs> Salak.
<laughs>
Yürü git çocuk. Ben burada zaten düşeceğim abi.
Nerede düşeceksin?
Topu getiriyorum ben.
Ha, düşmedim vallahi. Bak. Bak. Uf. Tanduyu düşür. Tanduyu, Tanduyu düşür.
<laughs> Sen de gel buraya gel. Sen de roket topla geliyor ya.
<laughs> Tanduya baksana.
Allah'ım ya sabır ya.
<laughs> Aa düşüremedi. Tandu koş. Tandu sana nitroya basıyorum arkadan, vuracağım sana. Tandu koş.
Abi koş.
Baksana Tandu hızında gidiyorum ben de. Bisikletle gidiyorum ama Tandu hızında.
Oğlum.
Oğlum size size şey, avans yok lan avans.
<laughs>
Gelin lan buraya.
Ya adam ol oğlum, adam ol. Oh sonunda. Tamam. O Tandu şey, hallettim. Tandu hallettim.
Geliyor.
Hadi oğlum. Allah. Duvara çakıldım la. Hadi hallettin mi?
Halletmeye çalışıyorum.
Hadi.
Hayır. Hayır.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Nerede lan o şey?
Ne oluyor lan?
Nerede nerede? Ağzına sıçayım o şeyi.
Baba şunu aç baba bir. Otursana.
Ben açacağım.
Hadi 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 baba. Hadi lan.
<laughs> Ne nerede?
Nerede o?
Ne nerede?
Bırakın.
Ne nerede? Ne nerede?
Ne o?
<laughs> Dellenmiş.
Bırakın.
Vallahi dellenmiş.
Bırakın. Ah, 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 ah,
<laughs> Ne oluyor?
Geçti ya, geçti ya, geçti.
ah, ah. Geçti, geçti.
Helal helal helal.
Geçti.
Ya Osman. Kanka ben bitiriyorum. Ben bitiriyorum.
Bırakın.
Ve face to face'in.
Abi D N F mi olacağız ya?
Yok, bir kişi daha bitirmesi lazım kanka D N F'in açılması için.
He.
Face to face'in birincisi tabii ki de benim abi Buko. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Vay be.
Ve abi Tandu da bitiriyor. Osman D N F King.
Abi oğlum ne oldu?
Direkt mi D N F oluyor abi?
Osi'nin son yirmi saniyesi var abi.
Saniye yok mu?
Son yirmi saniyesi.
Yok yirmi saniyede.
Hadi son izliyoruz abi.
yirmi saniyede gel git yapamam kanka büyük ihtimalle.
Aynen.
Bu arada son şeyindi lan Osman. Gidecektin, bisiklet alacaktın, gelecektin.
Abi sen yeni hesap. Adam aşağı atladı ya. Biz bu hesaptan devam ya.
Kardeşleri birinciyiz, Tandu ikinci. Paramızı da cukkaladık yani iyisinden.
D N F ki.
D N F King tabii ki de Osman oluyor abi. Bu videoda da Osi D N F King. Ve hareketimizi bir görelim. Hop dostlar, hadi bakalım. Like atanlara bu hareketi çakıyoruz abicim.
Ay be.
Evet dostlar.
Güzel abi be.
Vallahi güzel map'ti. Daha çok böyle face to face'lerin ve ekiple e, G T A beş online'ın gelmesi istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Like'ımızı attık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.